Sevgili arkadaşlar, bakınız artan oranlı vergiler ne diyor? Ekonominin sigortasıdır diyor. Yani otomatik dengeleyici. Ne demek bu? Ekonomi ısınırken, yani enflasyon da daha çok vergi. Ne yapacaksın? Enflasyonda daha çok vergi alarak talebi ne yapacaksın? Kısacaksın diyor. Ekonomi soğurken, yani durgunluk olduğunda diyelim, durgunluk olduğunda ekonomi yani soğurken daha az olarak talebi canlandıracaksın. Yani vergileri düşüreceksin ve talebi ne yapacaksın? Canlandıracaksın diyor. Bu otomatik dengeleyicinin mantığı bu. Şimdi kardinal fayda tartışması bize eleştirenler der ki burada fayda ölçülemez, öyle değil mi? Yani kardinal değildir. O yüzden zenginin parası onun için daha az değerlidir diyerek bilimsel bir hesap yapamazsınız diyorlar. Artan oranlı vergiyi kardinal fayda tartışmasında bu şekilde ne yapalım? Ekleyelim. Bir de tersine artan etkiyi kırma, Ricci etkisi diyoruz buna. Şimdi burada dolaylı vergilerimiz KDV ve ÖTV. Fakiri ne yapar arkadaşlar? Bunlar daha çok vurur. Artan oranlı gelir vergisi ise diyor bu anlayış, adaletsizliği diyor telafi etmek için kullanılır diyor. Yani tam kardinal fayda tartışmasının aksine bir görüş açıklanmış burada sevgili arkadaşlar. Şimdi bu anlattıklarımı PDF olarak zaten yolluyorum biliyorsunuz. Şimdi gelelim ayırma ilkesine geleceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi yani devletin zenginden çok fakirden az alma felsefesinin nesini görmüş olduk aslında şimdi burada? Bir altyapısını gördük mü? Gördük. Ama unutma, artan oranlılık bir adalet aracıdır ama dozu kaçarsa ne yapar? Artan oranlılık mali engele dönüşür. Bunu da söyledikten sonra şimdi ayırma ilkesine bir bakalım. Hani hep deriz ya sevgili arkadaşlar, alın teri kurumadan hakkını verin diye. İşte maliye politikası da diyor ki alın teriyle diyor kazanılan parayla oturduğun yerden gelen kira geliri yani sermaye aynı kefeye diyor koyamazsın diyor. Bunu söylüyor. Yani sloganımız aslında şöyle yazarsam daha iyi aklınızda kalacak. Emek korunur, sermaye daha çok yorulur demek istiyor. Şimdi bu anlayışla ne yapalım? Ayırma ilkesi nedir? Bir bakalım. Şimdi gelirin sadece miktarına değil arkadaşlar, burada nereden geldiğine bakarak vergi alınmasıdır ayırma ilkesi. Yani kazanç nereden oluşur? Emek veya emek sermaye mesela artı sermaye karışımıdır. Mesela ne vardı burada? İşçi maaşı, doktorun muayenehane geliri de nedir? Bu kazancın içerisindedir. Bir de ne diyoruz? İrat diyoruz. Yani sadece paranın, malın getirisi, yani sermayenin getirisidir değil mi irat? Nedir bunlar? İşte kiraydı, faiz geliri diye ne yaparız? Sıralarız. Şimdi emek geliri arkadaşlar, emek geliri geçicidir. Mesela hastalanınca ne olur? Durur. Sermaye ise süreklidir. Yani siz uyurken bile ne olur? Kiranız işler değil mi? Bu yüzden emek sermayeye göre daha az vergilendirilerek korunmalıdır. Yani emeği daha az vergilendirerek korumalıdır anlayışı var. Peki emeği nasıl koruruz? Devletler emeği korumak için arkadaşlar şu yollardan birini izler. Mesela farklı oran, ek vergi, indirim, şimdi anlatacağım bunları da, tarife sınırı diyeyim, bir de şuraya tarife sınırı diyeyim. Şimdi farklı oran, mesela maaşla çalışana diyelim %15 ama faiz geliri elde edene de ne yaparsın? %25 vergi koyarsın gibi. Ek vergide sermaye sahiplerinden ne alabiliriz? Mesela servet vergisi değil mi? Servet vergisi gibi ek yükler alırız. İndirim deyince emek gelirine özel, mesela ne diyoruz? Özürlülük indirimi değil mi? Özürlülük indirimi ya da ne diyoruz? Asgari geçim indirimi gibi kıyaklar geçmekten bahsediyoruz. Bir de tarife sınırı. Şimdi maaşlı çalışanın vergisini belli bir oranda sabitlemekten ne yaparız? Burada da bahsederiz. Şimdi o zaman ayırma ilkesinin de kendi arasında ne vardır? Ayırma ilkesinin neleri vardır? Artıları vardır, eksileri vardır. Şöyle bir diyelim bakalım. Şimdi hocam bu konu tam bir tartışma sahasıdır. Şimdi savunanlar diyeceğim şuraya. Savunanlar yani pro emekçiler. Bu pro emekçiler der ki sermaye dayanıklıdır, emek ise kırılgandır der. Emek gelirleri kaynakta stopajla kesildiği için emekçi vergi ne yapamaz? Kaçıramaz. Sermaye sahibi ne yapabilir? Kaçırabilir diyor. O zaman sermayeden baştan yüksek alalım diyor vergi. Sermaye sahiplerinin yeni fırsatlara ulaşması çok daha kolaydır çünkü bu savunuculara, pro emekçilere göre. Şimdi eleştirilenler, yani eleştiri deyince yani demek istiyorum ki sermaye dostları var. Sermaye dostları da şöyle söylüyor. Diyor ki sermaye sahibi yattığı yerden kazanıyor demek büyük bir haksızlık diyor. O adam o sermayeyi toplarken ne riskler aldı sen biliyor musun diyor. Zaten artan oranlı tarife kullanıyoruz. Zengin zaten çok ödüyor. Bir de kaynağına bakıp iyice ne yapmayalım? Yüklemeyin diyor. Şimdi artık teknoloji sayesinde sermaye gelirlerini de kaçırmak ne oldu? Zorlaştı. İşte emekçiye bu kadar pozitif ayrımcılık fazla kardeşim diyor. Bu sermaye dostları da ne yapıyor? Bunu söylüyor sevgili arkadaşlar. Şimdi ÖSYM ayarı kritik notlara yine değineceğim. Çünkü sınavda çıkabiliyor. Mesela dikey adalet deyince sevgili arkadaşlar, ayırma ilkesi dikey vergi adaletini sağlamanın en önemli araçlarından biri burada. Tamam mı? Ayırma ilkesi. Yani zenginden, yani sermayeden daha çok almak. Şimdi irat ve kazanç dersek mesela ondan ne yapacağız? Sınavda şöyle, yalnızca sermayenin getirisine ne denir diye sorarlarsa ne diyeceğiz? Sermayenin getirisi irat. Yani gayri menkul sermaye iradı da mesela örnek olarak verebiliriz. Şimdi yatay adalet peki? Yatay adalet deyince ne anlayacaksınız? Aynı miktarda gelir elde eden iki kişiden geliri emekten olanın daha az vergi ödemesini sağlayarak kaynak bazlı burada ne yapıyorsun? Kaynak bazlı bir adalet kuruyorsun. Yatay adalette. Bir de bizim ne var? Şöyle bundan da birleştireceğiz. Thibaut bağlantısından yine bahsedeceğiz. Eğer diyor Thibaut bağlantısı burada sermaye üzerindeki ayırma ilkesi yani ek vergi çok ağır olursa sermayeye yani çok fazla vergi, ek sermaye, ek vergi çok olursa diyor, sermaye ayaklarıyla ne yapar? Oy verip vergi cennetlerine kaçabilir diyor. Evet, gayet bak basit bir mantıkla size bunu anlatmaya gayret ettim sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle muafiyet ve istisnaya değineceğim. Muafiyet ne? İstisna ne? Şimdi bu muafiyet arkadaşlar kişiye, istisna ise konuya, vergi yükü ise arkadaşlar nereye? Hepimizin sırtına, öyle değil mi? Sloganımız bu olsun o zaman. Şimdi muafiyetle istisnayı ne yapmayınız? Birbirine karıştırmayınız. İkisi de vergi dışı kalmak demektir. Tamam. Ama ÖSYM bu ikisinin arasındaki farkı sormaya da bayılır. İşte ne dedik? Muafiyet kişiye özel. Verginin mükellefi olması gereken kişinin ya da işte o grubun vergi dışı bırakılmasıdır. Mesela ne deriz? Esnaf muaflığı deriz. Ondan sonra ne deriz bazen? Diplomat muaflığı deriz, değil mi? İstisna ise konuya özel dedik. Verginin konusuna giren bir kazancın veya işlemin vergi dışı bırakılmasıdır. Mesela ne deriz? İhracat istisnası deriz. Serbest bölge kazancı istisnası deriz. Bu ayrımı yapalım. Mesela bir şeyin istisna olması için sevgili arkadaşlar önce o konunun kanunla vergi kapsamına bir kere alınmış olması gerekir. Kapsamda olmayan bir şey. Mesela zirai kazançlar, istisna değildir. Mesela bu konu dışıdır. Bunu böyle okumanız gerekiyor.
Şimdi gelelim şuraya bir vergi harcaması diyelim. Yani vergi harcaması ne demek? Devletin vazgeçtiği paradır, değil mi? Devlet muafiyet ve istisna tanıyınca aslında cebine girecek paradan da vazgeçmiş oluyor. İşte bu vazgeçilen tutara ne diyoruz? Vergi harcaması diyoruz. Şimdi devlet burada para harcamıyor. Sadece gelecek olan paradan mahrum kalıyor, değil mi? Bu yüzden vergi maliyetiyle bunu ne yapmayınız? Vergi maliyetleriyle bunu karıştırmayınız sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim artık yavaş yavaş şöyle vergi yükü diyelim. Yani sırtımızdaki küfe, değil mi? Şimdi ödediğimiz verginin gelirimize oranı vergi yükü diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Yani verginin geliri de şey göstersek buna ne diyoruz? Gelirimizde oranına vergi yükü diyoruz. Ama bu yükün de tabii ki çeşitleri var maliyede. Objektif vergi yükü bakalım bize ne anlatacak? Bu objektif vergi yükü arkadaşlar işte ödenen vergi bölü gelir diyeyim buraya. Bu nedir arkadaşlar? Matematikseldir, değil mi? Yani ölçülebilir. Bir de subjektif vergi yükü var. Şimdi subjektif vergi yükü nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Hissidir. Yani mükellefin o vergiyi öderken canının ne kadar yandığıdır. Ölçülemez ama kişiden kişiye ne yapar? Değişir. Bir de net vergi yükü kavramımız var. Şimdi en adaletli olanıdır ama hesaplaması arkadaşlar, hesaplama zordur. En adaletlidir. Mesela ödediğin vergiden, devletten aldığın hizmeti, yani o faydayı çıkarıp kalan yükü hesaplamaktır net vergi yükü bir anlamda. Tamam mı? Mali yük var. Mali yükten bahsedelim.
Mali yük vergi yükünden daha da geniş bir kavram arkadaşlar. Mesela ne olabilir? Enflasyon vergisi, askerliğin fırsat maliyeti, döner sermaye ödemeleri de bunları ne yapabiliriz? Vergi yükünde yer alan unsurlar olarak örnek verebiliriz. Bir de yaşam boyu vergi yükü kavramından bahsetmemiz gerekiyor. Bu dinamik bir hesaplamadır. Yani nasıl tüketim vergilerinin işte neydi KDV, ÖTV aslında iddia edildiği kadar adaletsiz olup olmadığını anlamak için ne yapılır? Kullanılır. Şimdi bir de ne dedik? Diplomat muaflığı dedik değil mi? Şimdi siyasi, politik nedenlerle verilen bir muafiyettir. Vergi erozyonu kavramı var. Şimdi muafiyet ve istisnalar dedik ya. İşte bu muafiyet ve istisnaları aşırı şekilde artması ne olur? Vergi matrahını aşındırır. Açıkçası bu. Yani vergi erozyonuna neden olur sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde bu kavramları da bilmemiz gerekiyor. Şimdi hangi konuya geldik biliyor musunuz? Vergilemede adalet ve temel prensipler konumuza geldik. Evet, katıl özel grubumuzda şimdi maliyenin en etik ve en çok kafa yoran başlığı vergilemede adalet ve temel prensipler. Şimdi devletin kasayı doldururken sadece kaç para toplarım demesi yetmiyor. Nasıl toplarsam kimsenin canı yanmaz ve ekonomi bozulmaz demesi de gerekiyor. İşte bu dengenin şifrelerini çözmeye çalışacağız. O zaman gelsin mi şifremiz? Gelsin. Şöyle bir yazayım şifremizi. Evet, eşit olanlara eşit, farklı olanlara farklı muamele adaletin temelidir. Şimdi birincisi verginin iki yüzü. Mali ve mali olmayan. Eskiden vergi sadece arkadaşlar harcamaları karşılamak için de. Yani klasik diyeyim. Şimdi ise ekonomiye nedir? Yön verme aracıdır. Yani Keynesyenler için. Şimdi tarafsız diğer bir ifadeyle nötr vergi. Nedir bu nötr vergi kavramı? Mükellefin kararlarını ne yapmıyor? Etkilemiyor. Vergi var diye tüketimini ne yapmıyor? Değiştirmen gerekmiyor. Vergi var ama tüketimini ne yapmıyorsun? Değiştirmiyorsun. Ne arttırıyorsun, ne azaltıyorsun. Yani böyle düşünün. Müdahaleci vergi. Devlet sigara içme, vergisini arttırıyorum ya da yatırım yap, vergini siliyorum diyerek kararlarınıza ne yapıyor mesela burada? Müdahale edebiliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik ideal bir vergi sisteminin olmazsa olmazları. İlk önce adalet, yani yatay ve dikey eşitlik burada söz konusu olacak. Kesinlik. Kesinlikle de ne zaman ne kadar ödeyeceğim sorusunun net cevabını arayacaksınız. Uygunlukta da ödeme zamanı mükellefe uymalı. Yani burada uygunluktan kasıt ödeme zamanı sevgili arkadaşlar. Zaman unsuru. İktisat, yani çiftçiye hasat zamanı vergi salmak mesela nedir? Uygun olur değil mi? İktisadilik, vergi toplama maliyeti toplanan vergiden çok olmamalı. Yani vergi toplama maliyetini burada söz konusu. Basitlikten de okuma yazması olan her vatandaş vergisini ne yapabilmeli? Hesaplayabilmeli diyor. Bu olmazsa olmazlarımız arkadaşlar. Şimdi yatay eşitlik, dikey eşitlik. Adaletteki ne dedik? Buraya yatay ve dikey eşitlikten bahsettik. Şimdi burayı karıştırmamak için şu basit mantığı kurmalısınız. Şimdi yatay eşitlikte aynı gelir seviyesindeki, aynı gelir seviyesinde, aynı ödeme gücündeki o iki kişi aynı miktar vergiyi ne yapsın? Ödesin diyor. Eşitlere eşit davranmak bu. Dikey adalette de çok kazanandan çok, az kazanandan az kazanandan az ödemeli. Farklı olanlara yani farklı davran diyor. Farklı ödeme gücü olanlara eşit aynı miktarda davranmak adalet değil arkadaşlar, tabii ki adaletsizlik oluyor. Şimdi fedakarlık teorisi diyeceğim şuraya. Fedakarlık teorisi. Kimin canı ne kadar yanmalı? Şimdi vergi ödemek bir fedakarlıktır. Peki bu fedakarlık nasıl dağıtılacak? İşte bir tanesi eşit mutlak fedakarlık, eşit oranlı fedakarlık. Şöyle önünüze gelsin. Ve bir de şurada eşit marjinal fedakarlık, tamam mı? Şimdi eşit mutlak fedakarlık deyince herkesin toplam faydasından aynı birim eksilsin. Örneğin herkesin faydası 10 birim düşsün diyor burada. Eşit oranlı fedakarlıkta herkesin toplam faydasından adı üstünde aynı oran gitsin. Herkes faydasının işte %10'unu ne yapsın? Git devlete versin. Eşit marjinal fedakarlıkta bu arkadaşlar en sert olanı. Toplam fedakarlığı minimize etmek için gelirin marjinal faydaları, bak gelirin marjinal faydaları eşitlenene kadar diyor, zenginden almaya devam etsen kardeşim diyor. Eşit marjinal fedakarlık ilkesi bize. Bak şimdi otomatik dengeleyici artan oranlı vergiler ekonomik istikrarı sağlamada otomatik dengeleyici görevi görürler, tamam mı? Artan oranlı vergiler. Mali engel, fiskal drag yani enflasyon nedeniyle matrahı artan mükellefin aslında reel geliri artmadığı halde bunun üst vergi dilimine girmesidir. Bu sistemin etkinlik ilkesini ne yapar? Pek tabii ki bozar. Peki fayda kardinal midir? Fedakarlık teorisinin işte arkadaşlar en zayıf noktası faydanın ölçülebilir yani kardinal olduğunu varsaymasıdır. Ama siz gerçek hayatta kimin ne kadar üzüldüğünü ne yapamazsınız? Rakamla ne yapamayız? Ölçemeyiz elbette. Evet. Katıl üyeleri olarak bunlar özet tablo olarak arkadaşlar tablo şeklinde temin edebileceksiniz. Şimdi diğer videomuza devam edelim. Vergi adaletin 4 atlısıyla derse devam edeceğim sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.